Merhabalar arkadaşlar, ben Mustafa Okan. C Sharp derslerimizin on birinci bölümündeyiz. Do while döngüsünü işleyeceğiz bugün arkadaşlar. While döngüsünden sonra zevkli konulara durmaksızın devam ediyoruz. O yüzden hemen başlayalım arkadaşlar. Do while döngüsü şu arkadaşlar. While döngüsünde while'ın sınaması yapıldığında true değer ürettikçe while bloğu çalışıyor demiştik. False üretirse döngünün dışına çıkıyor. Bunu kullanarak bir sürü şey yapılabiliyor arkadaşlar. Do while döngüsünde ise şu yüzden yapılmış do while döngüsü, kontrol olmadan bir kere çalışsın. Yani doğru, yanlış, şu bu hiçbir şeye bakmadan bir kere çalışsın. Sonra kontrol yapılsın. Sonra ona göre çalışsın. Yani while'ın aynısı ama ilk çalışması kontrolsüz olan arkadaşlar. Mesela şifre programlarında bu harika bir iş. Mesela string şifre diye bir şifre tanımlayalım arkadaşlar. İlginç bir şifre olsun mesela bu. Crazy Mürşit otuz üç olsun mesela şifre. Hemen do while oluşturuyoruz. Do while yapısı bu arkadaşlar. Do bloklar. Burada döngüde çalışacak kodlar. Burada da sınama. Şöyle bir kullanıcının gireceği şifre için referans tanımlayalım burada. Yani string türünden bir değişken tanımlıyoruz. İlk değer ataması burada kullanıcı tarafından klavyeden girilecek. Şimdi adam eğer şifreyi gireme, doğru girmezse aynı olmadığı sürece şu yazacak ekranda arkadaşlar. Console write line. Evet. Tabii ki şu girilen şifreyi artık alalım kullanıcıdan.
Bu. Ne oluyor? Baktık arkadaşlar. Bir şifre oluşturuyoruz burada. Kendimiz şu an uydurduk bunu. Ee, adamın klavyeden girmesi için bir string değişkeni yukarıda tanımlıyoruz. Çünkü bloğun içinde tanımlanırsa bloğun dışında işe yaramaz arkadaşlar değişkenler. Tabii değişkenler sadece tanımlandığı blokta çalışabilirler. Girilen şifre diye bir şey tanımladık adamın gireceği şifreyi tutması için. Diyor ki program, yani hiçbir şart, o hiçbir şeye bakmadan direkt çalışıyor ilk önce bir kere. Şifreyi giriniz diyor. Adamın girdiği şifreyi şöyle bir şurada tanımladığımız değişkene atıyor. Artık bunda bir şey tutuluyor. Adamın girdiği değer kullanıcının. Onunla bizim uydurduğumuz şifre eşit değilse, aynı değilse, aynı olmaması true üretir. Devam ediyor. Sürekli bunlar oluyor. İlla ki şifreyi girmesi lazım arkadaşlar. Do while yapısı bu. Eğer aynı olursa eşit değildir diye kontrol yapıldığı için burası false oluyor. Aynıysa döngüden döngü kırılıyor, çıkılıyor. O zaman da bir tebrik mesajı gibi bir şey yapalım ki belli olsun. Böyle resmi olalım. Başarıyla giriş yapıldı bu şifreye, bu resmiyet. <laughs> Sonra console readline diyoruz. Bekletiyoruz. Bakalım olmuş mu? Şifreye giriniz. bir iki üç. Şifreye giriniz. Okan. Şifreyi bir giriniz. Mürşit. Şifreyi giriniz. beş. Hiçbir şey o. Ancak ki o ilginç şifremiz neyse başarıyla giriş yapıldı diyor. Bizi bekliyor arkadaşlar. Do while döngüsünün de güzelliği bu arkadaşlar. Şimdi size vereceğim ödev şu. While döngüsünde bir bilgisayarın bir sayı tutuyordu bilgisayar. Yapabildiyseniz. O, o sayıyı bilmeye çalışıyordu arkadaş. While döngüsü kullanarak kullanıcı. Ya e, eğer sayı tutulan sayıdan küçükse lütfen daha büyük girin, büyükse daha küçük girin diyordu. En son sayıyı bulduğunda da bulduğunu söylüyordu arkadaşlar. Peki o bir kere çalışıyordu. Şimdi onu biz do while döngüsü kullanarak güzelleştireceğiz. Hemen ben güzelleştirilmişini göstereyim arkadaşlar. Bilgisayar bir ile yüz arasında bir sayı tuttu. Bakalım bulabilecek misiniz diyor. elli daha büyük istedi. yetmiş daha büyük. seksen sekiz daha büyük. doksan beş daha büyük. doksan dokuz daha küçük. doksan sekiz. Tebrikler. Bilgisayar doksan sekiz tutmuştu. Bakın kapanmıyor program arkadaşlar. Bir daha oynamak ister misiniz? E'ye basıyorum.
Oyun devam ediyor arkadaşlar. elli daha küçük yirmi beş, daha büyük otuz yedi, daha küçük yirmi sekiz, daha büyük otuz üç, daha büyük otuz beş, otuz beş. Bilgisayar otuz beş tutmuştur diyor arkadaşlar. Bir daha oynamak ister misiniz? Evet dersem bir ile yüz, elli, yirmi beş, otuz yedi. Sayılar her seferinde değişiyor fark edersiniz. otuz üç, otuz, yirmi dokuz, yirmi sekiz, yirmi sekiz tutmuştu. Bir daha oynamak ister misiniz? Hayır diyorum. Ve iş bitiyor arkadaşlar. Güzel değil mi? Her seferinde farklı tutması için sayıyı kendiniz girmeyip random sayı ürettirmeniz lazım arkadaşlar. Onu da gösterivereyim. Random sayı üretmek C Sharp'ta nasıl oluyor? Şu şekilde oluyor arkadaşlar. Random diyorsunuz. Herhangi bir isim verebilirsiniz. R N D diyelim mesela. New Random. Yani random sınıfı türünden R N D isimli bir nesne üretiyoruz burada. Bunu çok düşünmeyin. Şunu kalıp olarak alın sadece oyununuzda kullanmak için. Int a eşittir R N D nokta next. Bu R N D nesnesinin next, yani random sınıfından olan bu R N D nesnesinin next fonksiyonu random sayı üretir. Kaçla kaç arasında üreteceğinizi şöyle bir ile yüz dediniz mi bir ile yüz arasında üretir arkadaşlar. Bu doğru mu değil mi bakmak için yazdıralım. Neyi yazacak? A'yı. Üretilen şeyi A'ya atadık. Her seferinde de şunu unutuyorum arkadaşlar. Bakın yetmiş dört üretti. Bir daha deneyelim. O elli iki üretti. Bir daha deneyelim. seksen bir üretti. Bir daha deneyelim. seksen üç üretti. Evet arkadaşlar, random sayı üretme kalıbı şu. Şunu yazdınız mı? Hatta şu ikisini yazdınız mı? A diye bir değişkende bir ile yüz arasında bir random sayınız olur. Bunu kullanabilirsiniz arkadaşlar. Evet, oyunumuzu yapıyoruz arkadaşlar. İhmal etmiyoruz. Yani adam isterse oyunu bir daha bir daha oynayabilecek şekilde. While döngüsüyle başta yaptığımız oyunu do while döngüsüyle de istediği kadar oynayabilecek hale getiriyoruz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize iyi günler arkadaşlar.